Bizim bahçeye fasulye çöpü kesiyoruz.
He.
Fasulye onu dikeceğiz. Fasulye ona etrafına
Etrafında büyüyecek.
Sıra fasulyeyi sıfır.
sırı fasulye.
He.
Neyse keserken ben orada tam bir çıtırtı duydum.
Abo.
He, bir de orman içindeyiz, kimse yok. Anam başka yerde, ben başka yerde.
Kesin yılan.
Yılan mı desek artık.
Ya.
Yani bir şeyler geliyor ama ben bir şeyler geliyor ama ben böyle sessiz böyle duruyorum böyle.
Anakonda. Ağaca çıksaydım.
O ses lan bir şey şimdi geliyor ama dedim ben hiç kımıldamayayım en iyisi.
Aa, yılan.
Hiç kımıldamıyorum hiç. Böyle durdum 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 durdum. Ses dibime kadar geldi. Şöyle karşımda duruyor ama. Karşımda ya. Ben böyle gözümü açtım. Baktım tam karşımda duruyor. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor.
Neymiş ama neymiş?
Ama var ya, o böyle diyor. Beni böyle sezmeye çalışıyor. Beni hissetmeye çalışıyor.
He.
Kokum falan alıyor. Lan diyorum ne yapsam?
Köpek mi?
Keşke köpek olsa.
He.
Ben bir şey merak istemiyorum.
Yaban domuzu.
He?
Ne?
Yaban domuzu.
Tam böyle gelik ya. Tam karşımda böyle.